Güzel bir şekilde geldiniz, neşelisiniz. Keyfinizi kaçırmak istemiyorum. Fakat şöyle
Derken?
bir şey var sevgili Hanife ve Orhan. Şimdi biliyorsunuz insanlar buraya çıktıktan sonra arayanlar oluyor, mesaj gönderenler oluyor. İşte çeşitli telefonlar geliyor.
Hı.
Kimi zaman işte iddialarda bulunanlar çıkıyor, ihbarlar geliyor falan filan. Orhan'la ilgili de bir görüntü geldi bize.
Nasıl bir görüntü? <laughs>
Ben de şu an göreceğim. Bana sadece anlattı arkadaşlarım, seyretmedim. Ve Orhan'a sormak istiyorum tabii ki. Bu görüntüyü yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Kesinlikle yok. Hani ben kendimden eminim.
Ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum hani ben de burada ilk defa izleyeceğim ama
Hadi bakalım.
Şimdi görüntünün içeriği bildiğim kadarıyla birisiyle bir yerde görülmüşsün sanırım. Bir başkası varmış yanında.
gayet normal. Eşim, dostum olabilir.
Ha.
Bilmiyorum, gayet normal bir şey. Hani görüntüyü görmeden bir şey söyleyemeyeceğim ama
Kim olabilir ya da neden bahsettiğim hakkında bir fikrim var mı? Yok.
bir yok, şu an yok.
Anladım.
Evet.
Yayınlamakta
Ama yayınlayın artık.
Yayınlayabilirsiniz dediğim gibi hani
işte şey kaldık biraz sürümcemede ama sen diyorsun ki ben kendime güveniyorum.
tabii yayınlayabilirsiniz. Evet.
Ne yayınlayabilirsiniz? Eminsin değil mi bundan?
Eminim.
Ama tabii ki biz bunu göz ardı edemezdik. Bir değerlendirmemiz lazım. Sana da sormamız lazım ki doğru yoldan halledelim bunu.
Teşekkür ediyorum size o konuda.
Sonradan başınıza başka şeyler çıkmasın yani.
Evet. Bakalım. Hani?
Neymiş, kimmiş, ne oluyor görelim. Bu çok şey ya.
Görünmüyor ki. Göremiyorum.
Ha, cep telefonuyla çekilmiş sanırım bu. Çok net bir görüntü değil. Sen misin o ağacın dibindeki? Ve bir hanımefendim var yanında.
Evet.
Yani ben saygı duyarım. Mantıklı bir açıklamam vardır.
Mutlaka.
Hanımefendi kim?
Neresi burası?
Yani neresi?
Hatırlayabildin mi?
Kağıthane tarafında bir yer, öyle söyleyeyim.
Ha.
Bizim orada hani.
Hatırladın mı bu anı, o günü?
Hatırladım. Hatırladım.
Ne zaman?
Ne zaman? Cuma günü yayından sonra.
Bayan ki. <laughs> Kız kardeşin yok bildiğime göre.
Yok. Kız kardeşim yok. Bayan eski kız arkadaşım. Ama
Mı? Dedi. Ne dedi? Ne dedi?
şu an normal bir dostumuz, arkadaşlığımız var.
Eski kız arkadaş.
Hani
Eski kız arkadaşını mı?
niye, gayet medeni insanlarız, olamaz mı?
Hı.
<laughs> Kız affedersin de içine giriyor. Eski kız arkadaşı şimdi arkadaşsın ama kız böyle içine giriyor konuşurken.
Saçmalama, gayet oturuyor, bakabilirsin.
Cuma günü neden onun yanına gittin ki?
Kendisi ziyaretime gelmiş, hani ben de görüştüm.
Neye gelmiş?
Ziyaretime gelmiş, ben de görüştüm, hani haberleştik.
Ha. Eski kız arkadaşınla. Benimle birlikteyken hangi cesaretle?
Ama bak şöyle bir durum var. Ama sen bana güvenmiyorsun ya da inanmıyorsun şu an.
Nasıl güveneyim ben eski erkek arkadaşıma arkadaş olsam gezsem hoşuna gider mi? Buna izin verir misin?
Gezmek gezmek değil bu. Beni ziyarete gelmiş. Ben zaten görüşüyorum.
Tam hoşuna gider mi? Aynı pozisyonda beni görsen senin hoşuna gider mi? Bir de bana haber vermiyorsun.
Ya tabii ki bak şu an...
Neden ben bunu bugün burada görüyorum?
Hayır, sana şu an hak veriyorum ama senin anlayışla karşılaman lazım. Arkadaşım sonuçta benim. Ya zaten seni bilen biri.
Vallahi gerçekten eski sevgiden arkadaş mı olur?
Ya Zuhal Hanım zaten bilen biri. Hani herkesin önündeyiz yani.
Ya dost kalanlar da var tabii Hanife.
Ben karşıyım.
Ama sen de şimdi karşındaki Hanife Bey buna göre tamam
Yürek yemiş.
Ben şimdi açık hani
medeniyet tamam.
Yürek yemişsin.
Hadi eski yani bence de eski sevgiliden de arkadaş pek bana da biraz saçma geliyor ya.
Yani eski sevgiliyle konuşmak büyük cesaret.
Zuhal abla.
Zor be, olmaması lazım. Sen ya olabilir tercih meselesi, saygı duyuyorum. Anlayabiliyorum ama yani bunu herkes kolay kolay kabullenemez Orhan. Hele Hanife hiç kabullenemez.
ben de saygı gösteriyorum zaten Zuhal Hanım, bir şey söylemiyorum. Saygı duyuyorum zaten.
Evet, bence biraz olmamış bu.
Çocuğu öyle bunalttı ki kravatını bile çıkardı.
Peki Hanife.
Ne yapayım ben de?
Ya bir şey yok diyor çocuk. Öyle de olsa şimdi yani hemen de şey yapmayalım. Sokak ortasında işte gelmiş konuşmuşlar. Bir şey yok diyor. Olsa zaten orada ne işimiz var diyor.
Zaten güvenmemek için yer arıyor direkt.
Bir konuşmak ister misiniz arkada?
Aa.
Ne ağası?
Hanife.
O da üste çıkmaya yer arıyor hemen, görüyor musunuz?
Ama bir dinle, bir de baş başa konuşun ha? Hemen kestirip atma sen de, bu kadar basit değil yani. Ha?
İyi düşün kız.
Ya bak kravat falan çıktı yani.
Hayır özür dilerim bir daha yapmam demiyor.
Hanife sen...
Diyor ki
Yani
Der misin bunu?
4 yıldır arkadaşız.
Peki öyle sor. Ben görüşme desem de görüşecek misin gene de sor. Sor.
Ben görüşme desem görüşecek misin hala?
Ha?
görüşmeyeceğim tabii ki de.
Ha, görüşmeyeceğim diyor.
<laughs>
Dinlemek istiyor musun dışarıda?
Hiç özür dilemedi.
Aa, özür bekliyor.
Özürlenecek bir şey yapmadım Hanife.
Nasıl yapmadın ya? <laughs> Arkadaşımla çıkıyorum dedi.
Allah'ım yarabbim ya.
Bana kız olduğunu bile söylemedi.